Üç buçuğa, üç buçuğa. Hadi bakalım, hadi bakalım hayır.
Bu nasıl?
Üç Üç buçuk yaptık Allah bize bedava.
hmm, güzel. Kaça bu?
on beş milyon.
On yap alayım.
Güzel gözlerinizin hatırına olur.
Hadi yürü. Daha hazırlanacağız. Saçımızı başımızı yapacağız. Geç kalacağız düğüne vallahi. Tamam.
Bereket versin.
Şunu da koyar mısın kardeş?
Tabii.
Güzel oldu. Şu güzelliğe bak. Analar neler doğuruyor. Tü tü tü, maşallah. Ee, bu gece damadın akrabalarından biri seni görüp inşallah belki ne bileyim.
Anne.
Bir de erkekten anlar geçinirsin ha. Adam resmen kronun teki anne.
Aman aman. Her şeyi de bilirler. Kimseleri beğenmezler. Çok bilmişler.
Kolay gelsin enişte.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Hı.
Hazır mı benim emekler?
Hı hı.
Oo, ellerine sağlık. Yeni gibi olmuş vallahi.
<laughs> Ne yenisi oğlum? Bu mu yeni?
Nesi var oğlum? Yeni tabii. Taş gibi ayakkabı. Rahmetli babam lise mezuniyetimde almıştı. Anısı var oğlum, anısı. Allah'tan o gün bugün ayak numaram değişmedi ha. <laughs> Siz de geliyorsunuz değil mi?
Hı, kardeşin hazırlanıyor. Ben evden gidip alacağım.
Tamam, orada görüşürüz.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Efendim hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Hoş
Darısı senin başına.
Hayırlı olsun. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Darısı
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız? İyi.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Gördün mü? Ne şans varmış değil mi?
Kızın oturduğu evin haline baksana, havuzlu. Kolay mı?
Silivri'de de damadın babasını yaptırdığı bir site varmış.
Hmm.
İkinci müstakil evde orada var. Yazlık olarak tabii. O da havuzluymuş.
Eyvallah. Hem kızın hem ailesinin hayatı kurtuldu. Ne diyeyim? Darısı başınıza Müjgancığım.
Oh. Nerede?
Hadi gidip gelin odasını görelim.
Elif.
Nasılsınız Mualla teyze?
İyiyim kızım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyi. Ne haber Salih?
İyidir. Senden?
İyidir.
Yılmaz, ben komşuların masasına gideyim.
Tamam anne, birazdan geliriz biz.
Ne haber kız?
Gelsene şöyle bir.
Saat uğraştım.
Belli belli, çok güzel olmuş.
Bu gece çalacak mısın peki?
Tabii. Çalacağım tabii.
Bu ne kıyafet böyle?
Ne?
Göğsünü açsaydın bari.
Nesi var canım?
Dur dur. Elle kapatmak olmaz. Bir çengelli iğne bulup tutturmak lazım. Allah muhafaza, bütün için görünür.
Tamam.
Yılmaz abi. İyisin değil mi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi.
Okul nasıl gidiyor? Bir problem var mı?
Yok, fena değil işte. Hadi gel bizim masaya otur.
Tamam, siz gidin, biz geliyoruz.
Siz gidin, biz bir Hayriye'ye bakıp geliriz.
Cemil, bak söz verdin, unutma.
Tamam Fahriye, uzatma fazla.
Koleksiyondaki standartı
Gelinliği Nişantaşı'ndan almışlar. Vallahi kim diktiyse çok iyi dikmiş, helal olsun.
Hı hı. Kurtuldu çamurlu mahalleden kız be.
Evet.
Fahriye bir tane sadece.
Gelinliği Nişantaşı'ndan almışlar. Vallahi kim diktiyse çok iyi dikmiş, helal olsun.
Hı hı. Kurtuldu çamurlu mahalleden kız be.
Evet.
Fahriye bir tane sadece.
Elbisen çok güzelmiş.
Özellikle çengelli iğnesi.
Özellikle çengelli iğnesi.
Ne görünüyordu Allah aşkına?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bozulmak yok ama.
Yok.
Sevgilimin şahane göğüsleri. Hadi.
Ne oluyor ya? Ne olur oynasak?